Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz
Şimdi size bir şey söyleyebilir miyim? Bakın. Hangi oyun bu? Cezalı hem de ödüllü, cezalı, ödüllü.
ödüllü. Evet arkadaşlar, şimdi cezalı ve ödüllü oyunu oynuyoruz. Ee, Çınar'ı biliyorsunuz zaten. Umut, e, Çınar'ın abisi, daha yeni onu görmüş oluyorsunuz. Umut, buradan merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba, evet. E, merhaba diyor Çınar da.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi ben de seni çok seviyorum.
Annemi seviyorum.
Şimdi oyunumuzu biliyor musun Çınar?
Biliyorum.
Oyun oynayacağız biz şimdi. Ne yapacağız biz?
Birden, birden çekeceğiz ablamın elinde.
Evet, biz şimdi üç tane balonu cezalı, üç tanesine de ödüllü e, bir şeyler yazdık, içine bıraktık. E, şimdi ne yapacağız biz? Önce seçeceğiz kim başlasın diyerekten. Hadi bakalım kim başlasın?
Ben.
Sen bir gel bakalım, seçeceksiniz.
Hayır abi, abim abim.
Abisi sen de gel. Hadi herkes bir taneye seçsin, kim başlayacak önceden diyerekten. Bakalım kim başlasın?
Önce sen seç Çınar.
Evet, hadi bakalım Çınar, hangisini seçeceksin? Hadi Çınar, acele karar vermen gerekiyor. Tamam. Önce Çınar başlamış oluyor. Kürdan ilk önce ona çıktı. Şimdi Çınar bana bakıyorsun.
Yardım et.
Hayır, sen patlatacaksın, <laughs> yardım ediyor.
Hayır.
Korktun mu? Ne oldu? Ne oldu? Kork Çınar bana bakar mısın?
Hayır Çınar bak.
Öbür tarafa geç ki hangi balonu patlatacağını görmüş ol. Diğer tarafa. Balonların öbür tarafına geçer misin oğlum?
Hangisi?
Umut abinin tarafına doğru geç. Koltuk tarafına. Evet, hangi balonu patlatmak istiyorsun sen şimdi? Bir karar vermen gerekiyor. Hatta renklerini de söylesen sevinirim ben. Hangi renk olsun? Hangi rengi seçelim? Onun rengi ne? Yeşil.
Yeşil.
Yeşil rengi. Tamam, Çınar yeşil renk balonu patlatacak. Bakalım içinde ne var? Ödül mü var? Ceza mı var? Ben şu an çok heyecanlandım.
Neden mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ödül mü var? Ceza mı var? Abiden yardım istiyor. Abi de bilmiyor ki. Sen bileceksin. Hadi bakalım, biz de, biz de bilmiyoruz. Biz karıştırdık, koyduk içine. Bakalım kim kime ne çıkacak. Sen <laughs> Çınar korkmaya başladı balonun patlamasından. Hadi bakalım.
Abi.
Abim mi? Tamam o zaman sen sıranı abine ver. Önce abin yapsın, başlasın, olur mu? Evet, şimdi Çınar'ın abisi başlıyor. Umut, hangi renkten başlayacaksın Umut?
Bu. Sarı.
Sarıdan mı başlayacaksın? Hadi bakalım, Bismillah diyoruz ve patlatıyoruz. Bakalım Umut cezayı mı? Yoksa, aha, ne çıktı bakalım içinden? Getir bakalım, biz de görelim. Ceza beş şınav çek. Umut beş tane şınav çekiyorsun. Çok üzgün görünüyorsun. Çok üzgünsün. <laughs> Çok mu korktun? Hemen yapabilirsin bence sen ya. Hadi bakalım. Hadi. Bir, iki, üç. Olmuyor ama böyle. Hayır, ben bu şekilde kabul etmiyorum.
Ben göstereyim.
İyice, iyice. <laughs> Sen değil oğlum. Umut abin yapacak. Ceza Umut abiye çıktı. Hadi Umut.
Ama ben gösteriyorum.
Umut sen yapıyorsun. Bir, iki, biraz daha aşağı in. Üç, dört.
Dört.
Evet.
Dört ve beş. Sayalım mı biz bunu? Çınar biz bunu sayalım mı yoksa bir daha mı yaptıralım? Olmadı.
Saymıyorum.
Saymayalım, bir daha yaptıralım bence. Olmadı çünkü, bir daha yapalım mı? Hadi.
Bacak.
Bence bir daha yapalım. Evet, ceza çıktı Çınar. Umut'a bir. Hadi. İki. Üç. Dört. <laughs> Çınar dur. Beş. Hadi neyse biz bunu sayalım bence.
Hayır, hayır.
Zorlamayalım pek abi. Bence sayalım biz bunu.
Ben saymıyorum.
Sayalım. Şimdi sıra sende Çınar. Sen patlatacaksın. Hangi rengi seçeceksin sen?
Bir tane.
Ay Çınar hala <laughs> Çınar hala korkuyor hangisini patlayacağını, patlatacağını bilmiyor. Hangisini seçeceksin? Turuncuyu mu seçeceksin? İstediğini seçebilirsin. Sırayla gitmene gerek yok. Hayır, korkmana gerek yok. Abine bir şey oldu mu patlatırken? Olmadı. Hadi bismillah de.
Bana beyaz olmuştu.
He? Hadi bence hadi bismillah de patlatalım. Başlıyoruz. Evet, patlattık. Ne çıktı içinden bakalım, ödül mü ceza mı içindeki? Bakalım ne çıkmış. Yak- yakınlaştır bir yakınlaştır. <laughs> Yakınlaştır bakalım. Anneyi öpücük Çınar, tam sana göre. Öpücük. Evet, öpücük yaptık anneye. Sıra Umut abisinde bakalım.
Hadi. Bana ödül çıktı.
Çak, ödül çıktı, çak bakalım anneye. Evet.
Çöp attık dedi bunları.
Evet, şimdi Umut abisi.
Diğeri nerede?
Bakalım bir Umut abiye ne çıkacak? Umut abisi neyi seçiyorsun sen?
Bunları çöpe atalım. Bunları çöpe atacağım.
Umut. Evet, karar veremedin mi?
Beyaz.
Beyazla mı karar verdin? Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar bir saniye Umut. Arkadaşlar bir tanesinde büyük ödül var. Ee, bakalım o büyük ödül kime çıkmış olacak hani. Ee, Umut'a mı çıkacak, Çınar'a mı çıkacak? Bakalım. Hadi bakalım Umut, sen beyazı patlat bakalım sana ne çıkacak şimdi.
Ben de hissediyorum.
Ha, hissediyorum. Hangisinde hissediyorsun büyük ödülü?
Sarıyı.
Sarıda mı hissediyorsun? Beyaz da az önce değişti mi? Hadi bakalım, bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Patlama. Evet. Nerede?
Çıktı.
<laughs> Getir bakalım ne çıkmış içine. Çınar sen bu arada hiç yerinde duramıyorsun. Çok heyecan yaptın galiba. Biraz daha yukarı kaldıralım, yakınlaştıralım. yirmi saniye tek ayak üstünde durma. yirmi saniye. Umut önce bir getir saatini, yirmi saat, şey yirmi saniye ayarla bir. Çıkar saatini ver bir bakalım biz. yirmi saniyeyi de ayarla. Bitti deyince bit, bitti diyeceğiz zaten sana.
Yes. Yes.
Evet, yirmi saniye tek ayak üzerinde duracak. Aslında kısa bir süreymiş. Biz bunu daha uzun yapabilirmişiz. Umut nedense hep büyük cezalar sana geliyor.
Ben yaptım. beş milyon saat. Anne sana bir şey söyleyeyim. Anneciğim.
Söyleyebilirsin, evet.
Kaç saat olsun? beş milyon saat.
Ay yanlışlıkla yirmi dakika attım.
beş milyon saat mi? Niye sen mi duracaksın beş milyon saat üstünde? Umut ne yaptın?
Hayır.
Saniyeyi ayarlayabildin mi oğlum? Bakalım biz. Tamam. yirmi, evet, başladın mı?
Yanlışlıkla.
Hadi başlayalım. yirmi saniye ayarlayacağız ve Umut cezalı olarak yirmi saniye ayak üstünde başlayacak ve başlatıyoruz. Evet.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Çınar, çok şanslısın bu konuda ya. Sana bakalım bir dahaki sefer ne çıkacak. Daha sana ceza çıkmadı. Çınar bir durur musun abinden lütfen? Az kaldı.
Anne kalamazsın.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ben de kalamazsın.
Bitti. Evet. <laughs> Evet şimdi yirmi iki saniye.
yirmi iki saniye olmuş.
Evet yirmi. Aslında çok kısa bir süreydi. Daha uzun da yapabilirmişiz.
yirmi üç.
Ee, neyse. Şimdi Çınar'da, e, Çınar'da sıra. Sıra Çınar'da. Hadi bakalım Çınar. Hangisini?
Atayım almadım.
Hangisini patlatacağım bir karar ver artık sen de.
Anne, abim de yanında.
Aha abin de gelsin. Hadi bakalım. Maviyi mi patlatacaksın? Hadi bakalım. Bismillah diyoruz ve patlatıyoruz. Dikkatli. Dikkatli hadi. Hop. Aha.
Kulaklığımı sallayacağım.
Evet hadi bak <laughs> şurada. Al hadi bakalım sana ne çıktı. Çınar al. Bakalım ne çıktı. Ceza mı ödül mü?
Bekle ben, ben açacağım.
Hadi çok heyecanlıyım ben de.
Ben açacağım.
Heyecanla bekliyorum. Bir dakika. Çınar çok şanslısın. Büyük ödül. Zeka oyun seti çıktı. Bizden bir oyun seti kazandın. Alkış Çınar'a lütfen. Evet büyük alkış Çınar'a geldi. Evet. Hayırlı olsun Çınar diyoruz sana.
Kalsın burada.
Tamam kalsın orada, sonra oynarız. İki tane balon kaldı. İki tane, biri Umut'a biri Çınar'a. Evet Umut, şimdi, şimdi sıra sende. Hangisini patlatacaksın? Hadi karar vermen gerekiyor. Ne oldu? Korktun mu? <laughs> Yine ceza çıkacak diye.
Beyaz.
İki ödül şimdiye kadar iki ödül e, Çınar'a çıktı.
Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil.
İki ceza da Umut'a çıktı. Bir ceza bir ödül kaldı. Bakalım bunlardan hangisinde ceza hangisinde ödül var. E, Umut senin adına çok üzgünüm. İnşallah bir daha cezalı çıkmaz da bir sefer de sen ödül almış olursun.
Ben kırdım.
Kürdanı mı kaybettiniz? Hemen bize bir tane kürdan gelsin bakalım. İki tane, iki tane balon kaldı. Biri ceza, biri ödül. Bakalım hangisi e, Umut'a çıkacak, hangisi Çınar'a çıkacak. Bakalım. <clears throat> Umut şimdi sen ellerinle patlatmış olacaksın. <laughs> Evet, geldi kürdan. Başlıyoruz.
Kulaklığımı kapattım.
Hadi bismillah. Evet, bakalım Umut'a ne çıktı?
Nereye?
Bak bak Çınar'ın elinde. Ne çıktı? Umut abini açsın. Ha, Umut göstermiyor korkudan artık. Ceza mı ödül mü Umut?
Bir muz.
Bir tane muz. Çok şükür sana da bir tane ödül çıktı. Bizim muzumuzu alıyoruz. Evet, seni de tebrik ediyoruz. Bir tane kaldı. Bu da cezalı oluyor. Hadi bakalım ne cezası çıkmış olacak.
Cezası
Hadi bakalım patlat. <laughs> Se- seni patlatman lazım hadi. Hadi abi tamam hadi şu şekilde.
Ucundan tut, acıtmaz.
Oğlum hadi bir.
Bu başkadır.
Başka değil hadi hadi.
Başka balon bu.
Hayır. Ne oldu korktun mu? Yüzünü çevirerek patlatabilirsin. Hadi. <laughs> Ne oldu korktun mu? Hadi Çınar patlatman gerekiyor. Hadi bir iki üç diyelim. Uzaktan olmaz ki öyle. Çınar korkudan balonu patlatamıyor. Arkadaşlar Çınar balondan çok korktu ya, patlatamıyor, görüyor musunuz?
Ha, baba.
Bak yanına.
Patlatabilirsin bence. Balon zarar vermez. Hadi abiden yardım iste o zaman. Abi sana yardımcı olur musun sen de? Çok korktu çünkü. Evet. Bakalım Çınar'a ne çıktı? Çınar aç bakayım. Cezana bakalım. Çünkü son bir tane ceza kaldı. Üç ödül, üç e, e, cezaydı.
Bakmayın.
Bakmayın gizli gizli Çınar bakacakmış. E sen okuyamayacaksın. Getir bir bakalım ne çıkmış. Çınar getirir misin? Çınar kaçtı. <laughs> Cezalı olunca Çınar kaçtı. Allah'tan hepsi sana çıkmadı. Ne çıkmış tam sana göre. beş tur koşu ceza olarak. beş tur koşuyorsun. Hadi başlıyoruz. Hadi bir. Yavaş. iki. Düşmeden çarpmadan. Evet. üç. Evet. dört. Bir tur kaldı ve beş tur. Beşinci turu tamamlamış oluyoruz ve Çınar hızını alamayıp devam ediyor. Oğlum ama başın dönecek, sonra düşeceksin sen. Ama şimdi yere düşeceksin sen ama. Bitti oyun, bitti. Çınar hala hızını alamıyor, devam ediyor arkadaşlar. Ay, Çınar arkadaşları buradan bir şey söylemek ister misin? Bence.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay diyoruz.
Bye bye.